Efendim sevgilim.
Sarp, uyudum deme bana sakın.
Ben
Sana gözünü kapıdan ayırma demedim mi? Çık çabuk eve bak.
Tamam. Bakıyorum hemen. Şule Hanım. Şule Hanım.
Sarp, Sarp, cevap versene. Evde yok mu?
Aşkım tamam dur bakıyorum. Allah kahretsin.
Yok mu?
Yok gitmiş.
Allah kahretsin. Ya ne yapacağız şimdi? Nereye gitti ki?
Galiba ablana gidiyor. Turna ile ikisinin fotoğraflarını parçalamış.
Olamaz. Kapat çabuk, ablamı aramam lazım.
Alo?
Abla çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Şule bizi atlatıp evden çıkmış. Bence hemen oradan ayrılın. Dosyaları bulmuş. Adresi öğrenmiş olabilir.
Ne?
Tel sarar kızıma, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Tel sarar kızıma, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Tel sarar kızıma, tel sarar.
Çok komikmiş.
Güzel mi? Hı?
Gerçekten çok komikmiş.
Öğreteyim mi sana da?
Olur.
<laughs> Hadi söyle bakayım. Tel sarar kızıma, tel sarar.
Sarar kızıma tel sarar.
Tel bulamazsa ne sarar?
Ne bulamazsan ne sarar.
Ay, aferin benim becerikli kuzum. Sütlaç yemek ister misin? Dolapta sütlaç var.
Olur.
Hadi çık sen.
Tamam.
Hı.
Bak evladım.
Şule çok iyi bir kızcağızdı. Melek'e de çok düşkündü.
Demek öyle.
Evet. Çok genç anne oldu ama üstesinden geldi maşallah. Şule benim gördüğüm en iyi anneydi.
Hoş geldiniz. Buyurun. Yünlere mi bakmıştınız?
Evet.
Ne örecektiniz?
Bere.
Bere. Yeni yünlerimiz geldi. Kendinize mi öreceksiniz?
Yok. Kızımı öreceğim.
Tamam. Çocuk için olanları ben size göstereyim.
Kim yaptı bunu?
Efendim?
Bunu kim yaptı?
Çok sevdiğim küçük bir çocuk yaptı. Yıllar önce.
Öyle mi?
Bir yünüm daha var, onu da göstereyim. Buyurun.
Adı neydi o çocuğun? Nerede şimdi?
Bilmiyorum.
Ben Melek'in annesiyim. Melek nerede? Konuşsana. Nerede Melek?
Melek diye birini tanımıyorum.
Melek! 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 Melek!
Hadi git artık.
Niye gidecekmişim? Niye gidecekmişim?
Annesi burada değil.
O kadın mı onun annesi? Benim onun annesi ben.
Gözünü seveyim. Korkutma çocuğu.
Niye korkutayım? Ben onun annesiyim. Çekil şuradan. Melek! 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 Melek ben geldim. Annen geldi. Melek annen geldi.